Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft PE oynuyoruz. Hem de nasıl oynuyoruz? Online oynayabiliyoruz aslında. Fakat bugün ben online oynamayacağım. Gördüğünüz gibi ben bayağı skinler falan satın aldım. Yani bayağı emek verdim ben buraya. Onun için bugün online oynayıp her şeyi rezil etmeyeceğim. Bugün dünyanın en uzun tren rayını yapmaya çalışacağız Minecraft'ta. Ki bir bilgim yok net olarak. Fakat acayip uzun bir şeyler yapmayı planlıyorum şu anda. Şu anda benim bakın şu anda şuraya kadar gelmiş bakın. Sizlere başladığı yerden bir göstereyim. Şuradan bir yerden başlıyordu bizimki de. Şimdi buradan bir yerden giriş vardı ama şu anda hatırlamıyorum pek. Şuradan bir aşağı inelim. Heh, tamam arkadaşlar, biz buradan başlıyoruz. Yani benim yaptığım şey buradan başlıyor. Bin diyorum. Yani aslında buradan başlamıyor. Burada bitiyor fakat sizlere başladığı yerlere kadar hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir evimize kadar gidelim ki tren raylarının ne kadar uzun olduğunu görebilin arkadaşlar. Bakın buralar daha yeni. Fakat bir yerde bırakmamız gerekecek. Çünkü arkadaşlar tam burada bırakmamız gerekecek. Nedenini de anlatayım. Şöyle bir sistem yaptım. Hani aşağı düşüyor arkadaşlar buraya ve oradan devam ediyor. Şimdi bu yani doğru o tarafa doğru gitti bu. Şimdi arkadaşlar şuradan devam edelim. Bakın buradan çıkıyorsunuz ve şuradan devam ediyorsunuz. Şuradan düşüyorsunuz. Bakın yukarıdan bayağı büyük yüksekten düşüyorsunuz. Çok güzel oldu. Ben bayağı sevdim. Şimdi bu dönüşlü yerlerde bunları kullanmak zorundaydım. Çünkü başka şekilde bunlar dönmüyor. Elektrikli rayların olayı otomatik dönmesi. Bunlar şunların olayı da neyse arkadaşlar susacağım şimdilik. Bayağı Türkiye'nin içine ettim çünkü. Gidiyoruz. Bakın bayağı uzun. Başladığımız yeri unutmayın. Hani bayağı uzakta. Bayağı geldik şu anda. Ama daha çok var. At varmış burada. Bunlar arkadaşlar bunlara güç veriyor. Bunlar bunlara. <laughs> Evet. Buradan aşağı iniyoruz. Bu arada ilk çektiğim Among Us videosu çok kısa olmuş. Fakat video bir saatte. Hiç yalanım yok. Video bir saatte arkadaşlar. Ege'ye sorabilirsiniz isterseniz. Onu da kanala ekleyeceğim moderatör olarak bir ara. Ve bu arada bu videonun altına bir link bıraktım. Discord linki. Oraya gidip Discord'umuza katılabilirsiniz. İlk 30 katılımcıya Pro ünvanı veriyorum. İlk gelen katılımcımıza da Imposter, yani sadece bende olan şeyi veriyorum. Şu anda Ege'de moderatör de ve o da benden sonraki en önemli şey. İlk gelen 10 kişiye dediğim gibi Pro ödülünü veriyorum. Fakat o 10 kişiden içerilerine gelen ilk kişiye benim olduğum ünvan olan Imposter'ı veriyorum. Haberiniz olsun. Onun için Daha çok böyle videoların aşağılarına bakın. Ben bu videolarda büyük ihtimalle yukarıya bir yere böyle bir fotoğraf koyarım. Bir fotoğraf koyarım videonun bir yerine. Ve işte oradan görebilirsiniz. Şimdi başlangıçta nasıl oluyor? Devam etmeye gideceğimiz için oradan göstereyim. Dediğim gibi Discord'a katılan ilk 10 kişiye, ilk 9 kişi oluyor aslında. İlk 9 kişiye Pro unvanını veriyorum. Direkt Pro seviyesinde işte ban atabiliyorsunuz falan filan, bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Ayarlardan girip bakabilirsiniz Pro unvanına. İlk gelen bir kişiye imposter şeyi ve ikinci gelene de arkadaşlar Ege'de olan, sadece Ege'de olan bu arada moderatör şeyini veriyorum. Bu arada <laughs> en düşüğüne de crewmate yapacağım. Şu anda aklıma geldi en düşüğünün crewmate yapmak. En düşüğünün adı da arkadaşlar crewmate. Haberiniz olsun. Yani yeni gelenler direkt crewmate unvanını alacak. Fakat işte yaklaşık 3 hafta falan orada kalanları klasik oyunculara çevirebilirim. Ya bilmiyorum arkadaşlar, benim böyle işleri genelde Ege yapıyor. Yani biz Ege ile beraber çektiğimiz için bütün videolarımızı, ki ben haftada bir kendime özel video çekeceğim. Ege de kendine çeker belki, bilmiyorum. Çünkü biz ben videoyu montajlayıp YouTube'a yükleyen Ege ile beraber çekiyoruz. Haberiniz olsun yani. Neyse işte öyle. Dediğim gibi Discord'a gelmeyi unutmayın. Ve şimdi buradan aşağı yolumuz bayağı uzun. <laughs> Demiştim sizlere yani. Öyle o kadar uzun yol olmaz. Bakın şimdi buradan hop. Piu, devam ediyoruz yola. Çok güzel, bayağı yapmışız bu arada. Bir tebriğinizi alırım. Tek başıma yaptım. Online Ege ile video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bu video 55-60 like gelirse bir öyle bir like. Ege ile beraber çekeceğim bu Minecraft'ı. Hop bir dakika. Allah. O da oraya kadar gitti şimdi bak. O bayağı uzun gidecek. Hadi bakalım, bakın tam burada bitiyormuş. O zaman şuradan koyalım bir tane. Sıkıntı yok şu anlık. Bu dağı tamamen geçeceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Gerçekten ben de bittim. Size şöyle anlatayım. Büyük ihtimalle videoyu şöyle anlatayım. Video şu anda 30 dakika, 40 dakika olmuş olabilir. Fakat ben videoyu kesip video üzerine hızlandırma yapacağım. Hadi bakalım, ben yapmadan önce son bir kez izleyelim nasıl olmuş. Bence çok güzel olmuş. Konuşarak gideceğim, hızlandırma yapmayacağım. Yavaşlatma da yapmayacağım. Ses de koymayacağım. Dümdüz gideceğim şu anda. Bence baya güzel oldu şu anda. Çünkü emeğe saygı bir like alırım. Bir de arada söyleyeyim onu da. Ya, bu video bence ben bir 100 like beklerim. Çünkü acayip uzun oldu ve gerçekten çok yorucu bir şey. Bunu Ege'ye sürpriz yapmak için yaptım. Haberiniz olsun yani. İsteyenler söylesin, adım yazarım. Beraber oynayabiliriz burada. Hop. Evet. Minecraft online olanlar. Maalesef. Diğerleriyle online oynamayı bilenler varsa oynayabiliriz belki. Hani online ücretsiz bir şekilde nasıl online oynanıyor bilmiyorum şu anda. Bilenler varsa bir link atsın. Yaparım, oynarız. Lan oğlum, senin yüzünden ne oluyor lan? Videonun mis gibi güzelliği kaçtı. Ama bir dakika ya, şundan nefret ediyorum ya. Bir dakika. Ben şimdi burayı keseyim. Ta eve gideyim, oradan da yapalım ya. Video şu anda 30 dakika oldu ve 2 GB'lık bir video şu anda elimde. 1.20 GB'mış pardon. Acayip uzun oldu. Bakın. Bunu görüyorsunuz zaten. Bu videonun montajı çok uzun olacak. Ah benim saf kafam, ah benim saf kafam. Bu kadar uzun video yapılır mı illa? Evet, geldik. O zaman bir böyle güzel bir şey yapalım. Şarjım %20'ymiş, sıkıntı yok. Ve 1, 2, 3. Diye gidiyoruz. Evet, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi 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 hadi, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Bu arada tekrardan söyleyeyim biz giderken. Discord'a katılmayı unutmayın. İlk gelen bir kişiye, ilk gelen kişiye imposter, ikinci gelen kişiye moderatör, üçüncü gelen sonrasında gelenlere de pro ve en son gelen kişiye de ben görüyorum katılımcıları. En son gelen kişiye de crewmate vereceğim. Crewmate klasik oyuncunun bir üstü. Yani size şöyle anlatayım. En iyi, en kötü seviyenin bir üstünde crewmate. Çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz crewmate olmak için. Sadece Discord'umuza YouTube'un altındaki linkten katılarak crewmate olabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun ki crewmate olmak istemeyenler de birazcık daha çabalayıp YouTube'a bir video daha koyacağım. Şöyle söyleyeyim, her hafta yüksek ihtimalle bir crewmate'i tekrardan işte klasik şey bir tane crewmate ile klasiği değiştireceğim veya bir tane pro ile bir tane crewmate'i değiştireceğim. Haberiniz olsun, yani birine crewmate yapıp birine pro yapacağım, haberiniz olsun. Şu anda baya güzel gidiyor. Evet, şu an yaklaştık o düşüş alanına. Hop. Çok güzel ya bu düşüş alanı. Bir dakika, o ray karşıma çıkmasın ya, çok istiyorum. Az önce yani düşürmüştük ya bir tane vagon. O karşımıza çıkmasın. O çıkarsa çok kötü olur çünkü. Bakayım geliyor mu? Nerede ki o? Oğlum bir dakika gelme, çok güzel oluyor. Çok güzel gidiyoruz, gelme. Büyük ihtimalle birazdan gelecek. Karşılaşabiliriz şu yokuşta. Ya da görmedim ben. Geldik de. Bu arada baya güzel oldu ya. Ben baya uğraştım. Hızlandırılmış ve kesilmiş halini görüyorsunuz. Video şu anda 32 dakika falan. Siz göremiyorsunuz onu. Bence acayip güzel oldu. Yani hiçbir şekilde kötü oldu lafını inanmam. Çünkü saatlerdir uğraşıyorum. Çok emek verdim dediğim gibi. Yani sizler de bir emeğe saygı olarak dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Like atmayı unutmuyorsunuz. Hop. Bam. Oğlum aslında buradan devam ettirebilirmişim ha. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye ve bu videoda evet görüşürüz demeyi unutmayacağım. Bye bye.